<clears throat> Ne o Fidan öğretmenim? Ee, zayıflama kitapları okumayı bıraktınız galiba son tahlilde.
E, oruç tutuyoruz ya bir ay boyunca zayıflayacağız herhalde.
İnna sabirin. Oruç Allah rızası için tutulur, zayıflamak için değil.
E ben de Allah rızası için zayıflıyorum herhalde. Allah Allah.
İftarda ne yesek acaba? Doktorlar ağır şeyler yememek lazım diyorlar. Bahar Hanım, gazetede iftar yemekleriyle ilgili bir şey gördünüz mü?
Göremedim. Gazetede YÖK tartışması var. Yani ben öğrenciyken vardı bu YÖK tartışması, hala var.
YÖK bilimin özgürce çalışmasını engelliyor. Şartlar olgunlaşsa da kaldırsalar şu YÖK'ü son tahlilde.
Eh, biz de bunu diyoruz zaten.
Hadi canım, sizin amacınız başka. Sizin amacınız üniversiteleri kapatıp yerine medreseler açmak.
Üniversite bir bilim kurumudur ve bilim kurumları iktidarlardan bağımsız çalışabilmelidir.
Oho! Birazdan da biz Cumhuriyet çocuğuyuz muhabbetleri başlar.
E biz Cumhuriyet çocuğuyuz Hidayet Bey. Siz de Cumhuriyet çocuğusunuz.
Hadi canım, yapmayın Allah aşkına. Bu insanları yani şimdi bu Cumhuriyet çocuğu, bu Meşrutiyet çocuğu diye bölmeyin. Hepimiz Allah'ın kuluyuz işte.
Ona kimsenin itirazı yok da Cumhuriyet'in faziletlerini de inkar etmemek lazım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer yarın işiniz yoksa bana iftara gelir misiniz? Çok sevinirim.
Ciddi misiniz Afet Hanım? Yani siz bizi, hepimizi iftara mı davet ediyorsunuz?
E, tabii hep beraber oruç açarız. Çok mutlu olurum.
Ben seve seve gelirim Afet öğretmenim.
Ben de gelirim.
Geliriz tabii, gelmez miyiz?
Ay ne güzel birlikte iftar yaparız.
Seve seve.
Ee, gördüğünüz gibi Cumhuriyet çocukları dinsiz imansız değil, Hidayet Hoca. Ah! Ah! Ah!
Yani sizlerle böyle hep bir arada iftar açacağım kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi doğrusu.
Ee, Hidayet Hoca Cumhuriyet rejiminin faziletlerinden son tahlilde. Bugün bu masada beraberiz, yarın başka bir masada.
Bugünkü oruçla birlikte kaç kilo verdim acaba?
İnna sabirin, inna sabirin. Ya böyle konuşmayın, günaha giriyorsunuz. Oruç zayıflamak için tutulmaz.
E peki o zaman boşuna mı yazıyor camilerdeki mahyalarda oruç tut saat bul diye Hidayet Bey? Ben de zayıflıyorum, saatime kavuşuyorum. Allah Allah.
İftara da az kaldı.
Bahar Hanım size zeytin uzak kaldı. Zeytinle mi hurmayla mı açarsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben suyla açayım.
Keramettin salata nerede kaldı?
Pideler de sıcacık, ne güzel.
Geldim abla. Vallahi salata süper oldu.
Sen çeneni kapa otur bak, ezan saatine az kaldı.
Vallahi bu salatayı yedikten sonra hiçbir öğretmenimin bana kırık not verebileceğini düşünmüyorum ben.
Keramettin o bir çoban salatası, rüşvet salatası değil.
Şaka yaptım abla.
Ee, ezan da okunuyor işte.
Evet.
Ay biraz daha bekleseydik benim selam okunacaktı. Açlıktan ölmek üzereydim.
Allah kabul etsin arkadaşlar.
Evet.
Amin amin.
Amin, amin. Hepimizin. Bismillahirrahmanirrahim.